Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biri olan vitaminler hakkında konuşacağız. Vücudumuz tıpkı bir arabaya benzin gerektiği gibi düzgün çalışabilmek için vitaminlere ihtiyaç duyar. Ancak her birimizin vücut yapısı tıpkı arabalar gibi farklıdır ve farklı ihtiyaçları vardır. İşte bu yüzden kendi vitamin rehberinizi oluşturmak, sağlığınızın kontrolünü elinize almanın en etkili yollarından biridir. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu videoda size adım adım kendi vitamin rehberinizi hazırlamanız için gerekli bilgileri vereceğim. Vücudumuzdaki her bir vitaminin, tıpkı bir orkestrada farklı enstrümanların farklı melodiler çalması gibi farklı bir görevi vardır. A vitamini göz sağlığımız için önemliyken, D vitamini kemiklerimizi güçlendirir. B vitamini kompleksi enerji üretimine destek olurken, C vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendirir. E vitamini güçlü bir antioksidan görevi görürken, K vitamini kanın pıhtılaşmasında önemli rol oynar. Hangi vitaminin hangi vücut fonksiyonunu desteklediğini anlamak, sağlığınızın hangi alanına daha çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda size ipuçları verebilir. Örneğin, sürekli yorgunluk hissediyorsanız, B vitamini kompleksine daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Ya da sık sık hastalanıyorsanız, C vitamini alımınızı artırmanız faydalı olabilir. Tıpkı bir terzinin elbise dikerken kişinin ölçülerini alması gibi, kendi vitamin rehberinizi oluştururken de, kendi vücudunuzun ihtiyaçlarını belirlemeniz gerekir. Herkesin vitamin ihtiyacı aynı değildir. Yaşınız, cinsiyetiniz, genetik yapınız, yaşam tarzınız, hatta yaşadığınız coğrafi bölge bile vitamin ihtiyaçlarınızı etkileyebilir. Örneğin, hamilelik ve emzirme döneminde kadınların folik asit ve demir ihtiyacı artar. Yaşlı bireylerde ise D vitamini ve kalsiyum emilimi azalabilir. Vejetaryen veya vegan beslenenlerin ise B on iki vitamini takviyesi almaları gerekebilir. Sağlık durumunuz da vitamin ihtiyaçlarınızı etkileyebilir. Örneğin, demir eksikliği anemisi yaşıyorsanız demir takviyesi almanız gerekebilir. Ya da gluten intoleransınız varsa B vitamini emiliminiz azalabileceği için takviye almanız gerekebilir. Vitaminlerin büyük bir kısmını doğal yollardan, yani yediğimiz besinlerden alabiliriz. Tıpkı bir bahçeyi rengarenk çiçeklerle süslemek gibi, tabağınızı da çeşitli renklerde meyve ve sebzelerle doldurarak vücudunuza gerekli vitaminleri sağlayabilirsiniz. Örneğin portakal, mandalina gibi turunçgiller C vitamini deposudur. Ispanak, pazı gibi yeşil yapraklı sebzeler A vitamini ve folik asit açısından zengindir.
Kırmızı et, demir ve B on iki vitamini için iyi bir kaynaktır. Süt ve süt ürünleri ise kalsiyum ve D vitamini içerir. Besinleri pişirirken, vitamin kaybını en aza indirmek için bazı püf noktalarına dikkat etmek önemlidir. Sebzeleri buharda pişirmek veya az suda haşlamak, vitamin kaybını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca, meyve ve sebzeleri kabuklarıyla yemek, vitamin ve mineral içeriğinden daha fazla faydalanmanızı sağlar. Bazen, yoğun yaşam temposu, sağlıksız beslenme alışkanlıkları veya bazı sağlık sorunları nedeniyle yeterli ve dengeli beslenmek zorlaşabilir. İşte bu gibi durumlarda vitamin takviyeleri devreye girer. Tıpkı bir evin eksik tuğlalarını tamamlamak gibi, vitamin takviyeleri de beslenmenizdeki eksikleri tamamlamaya yardımcı olabilir. Ancak, her konuda olduğu gibi, vitamin takviyelerini kullanırken de dikkatli olmak gerekir. Fazla vitamin almak, tıpkı bir çiçeği fazla sulamak gibi, zararlı olabilir. Bu yüzden, vitamin takviyesi kullanmadan önce, mutlaka doktorunuza veya bir diyetisyene danışmanız önemlidir. Doktorunuz, yaşınıza, cinsiyetinize, sağlık durumunuza ve beslenme alışkanlıklarınıza göre size uygun olan vitamin takviyelerini ve dozajını belirleyecektir. Unutmayın, her vitamin takviyesi herkes için uygun değildir. Vücudumuz sürekli değişen bir yapıya sahiptir. Tıpkı mevsimlerin değişmesi gibi, yaşımız, yaşam tarzımız, sağlık durumumuz ve hatta beslenme alışkanlıklarımız da zamanla değişebilir. Bu nedenle kendi vitamin rehberinizi oluşturduktan sonra onu bir kenara atmak yerine düzenli olarak gözden geçirmeniz ve güncellemeniz önemlidir. Örneğin, spora yeni başladıysanız veya yoğun bir egzersiz programına geçtiyseniz, protein, B vitamini ve demir gibi bazı vitamin ve minerallere olan ihtiyacınız artabilir. Ya da sigarayı bıraktıysanız, vücudunuzun C vitamini ihtiyacı artacaktır. Rehberinizi güncel tutmak için en azından yılda bir kez doktorunuzla veya bir diyetisyenle görüşmeniz faydalı olacaktır. Böylece vitamin ve mineral alımınızın ihtiyaçlarınızı karşıladığından emin olabilirsiniz. Vitaminler, vücudumuzda bir takım oyuncuları gibidir ve birbirleriyle etkileşim halinde çalışırlar. Tıpkı bir yapboz gibi, her bir vitaminin doğru yerde ve doğru miktarda olması gerekir. Bazı vitaminler birbirlerinin emilimini artırırken, bazıları ise birbirlerinin etkisini azaltabilir. Örneğin, demir emilimini artırmak için C vitamini açısından zengin besinlerle birlikte tüketmek önemlidir. Kalsiyum emilimini artırmak için ise D vitamini gereklidir. Ancak, çinko ve demir takviyelerini birlikte almak, her iki mineralin de emilimini azaltabilir. Bu nedenle, vitamin takviyesi kullanırken veya beslenme düzeninizi değiştirirken, vitaminlerin birbirleriyle olan etkileşimlerini göz önünde bulundurmanız önemlidir. Doktorunuz veya bir diyetisyen bu konuda size rehberlik edebilir.
Gördüğünüz gibi, kendi vitamin rehberinizi hazırlamak sandığınız kadar zor değil. Kendi vücudunuzu dinleyerek, ihtiyaçlarınızı belirleyerek ve doğru beslenme stratejilerini uygulayarak sağlığınızı ve yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam sadece yediğimiz yiyeceklerle değil, aynı zamanda aldığımız vitamin ve minerallerle de şekillenir. Bugün sizlerle paylaştığım bilgiler, kendi vitamin yolculuğunuza başlamanız için bir kıvılcım olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.